İkinci el bir araç alacaksınız. Ancak aklınız karışık. Aracın motor durumu nasıl? Kazası, değişen ve boyanan bir parçası var mı? Varsa hangileri? Şanzıman durumu nasıl? Bana masraf çıkarır mı? Elektronik ve mekanik aksamdaki durumu nasıldır? Artık Umran Bağımsız Araç Ekspertiz Merkezleri var. Getiriyorsunuz almak istediğiniz aracı yirmi beş dakika gibi kısa bir süre ve yüz elli lira gibi ekonomik bir ücretle sizi bu endişelerinizden kurtarıyoruz. Aracınızın motor, mekanik, kaporta ve boya, fren, süspansiyon ve yanal kayma testlerini gerçekleştirip rapor sonucuna göre ayrıntılı biçimde size sunum yapıyoruz. Artık satın almayı düşündüğünüz aracı tanıyorsunuz. Endişelerinizden kurtulup geriye sadece aracı alıp almamak konusunda karar vermek kalıyor. Teknolojiyle donatılmış ekspertiz servisleri ve uzman kadrosuyla Umran Bağımsız Araç Ekspertiz Merkezleri sektörün lideri olarak hizmet veriyor. Ve ikinci el araç alımlarınızda sizleri endişelerinizden kurtarıp doğru aracı almanız konusunda size yardımcı oluyor. Binlerce araç, binlerce tecrübe.